Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbai ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 15. günündeyiz. Elhamdülillah yarıladık. Şimdiye kadar inşallah ihya etmişizdir. Bundan sonrası için daha da ihya noktasında gayretlerimizi arttırarak bu yürüyüşü devam edeceğiz ve inşallah Kadir Gecesi'ne isabet edeceğiz ve inşallah bayrama vardığımızda günahlarımızdan temizlenmiş, arınmış, var olan eksiklerimizi gidermiş, yaralarımızı sarmış bir vaziyette bu işi tamamlayacağız. Hep bunun duasını birbirimize yapalım. Allah böyle bir güzelliğe bizleri eriştirsin. Böyle Ramazan'ın ortasına geldiğimiz bir yerde de büyük bir imamımızın rahlesine inşallah talebe olacağız. O imamımızın adını her andığımızda, bilmiyorum sizde de öyle olur mu? Böyle insan içinden derin bir ah çekmek ister. Çünkü Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyh dediğimizde inanın ki onun zindandaki o iniltileri, onun sırtına inen o kırbaçların sesini hisseder. Siz de farklı bir hale girersiniz. Binlerce selam olsun bütün imamlarımıza. O imamlar içerisinden de özellikle Ahmed bin Hanbel'e ki bize ilmin izzet, vakar noktasında nasıl önemli bir rehberlik yaptığını hep hatırlar ve bozulan ayarlarımıza onun rehberliliğinde, onun örnekliliğinde yeniden ayarlar vermiş oluruz. Allah bütün imamlarımızın yolundan bizi ayırmasın. Şimdi Ahmed bin Hanbel için söylenecek o kadar çok söz var ki biz o sözleri bir kenara bırakalım. Onun gibi büyük isimlerden onu dinleyelim. Mesela kim? Ebu Davud Es-Sicistani'nin bir sözüne kulak verelim. Diyor ki 200 meşhur alimle karşılaştım. Ahmed bin Hanbel gibisini görmedim. O hiçbir hususta insanların daldığı dünya işlerine dalmazdı. Ancak ilimden bahis açılınca konuşurdu.
Bir başka alimimiz Ebu Züra, bilenler bilir bu ismin ne kadar önemli bir isim olduğunu. O da der ki ilmin her dalında Ahmed bin Hanbel'in bir benzerini görmedim. Onun ilimde ulaştığı dereceye bir başkası ulaşmamıştır. Menya bin Yahya da şöyle bir şey söylüyor. Ahmed bin Hanbel her hayrı kendisinde toplamıştı. Çok alim gördüm fakat ilimde, verada ve zühde onun gibi üstün birisine rastlamadım. Rebi İbni Süleyman, İmam Şafii'nin en önemli talebelerinden bir tanesi. İmam Şafii'nin şöyle dediğini bize naklediyor. Ahmed bin Hanbel 8 şeyde imamdır. Hadis ilminde, fıkıh ilminde, Kur'an ilminde, lügat ilminde, fakırda, zühde, verada, tasavvufta ve sünnette. İmam Şafii gibi birinin bu şahitliği bizim için çok önemli. Yahya bin Ma'in de şöyle diyor: Ahmed bin Hanbel gibi bir zat daha görmedim. 50 sene onunla sohbet ettim, arkadaşlık ettim. Kendisinde bulunan üstünlüklerinden hiçbiriyle asla kendini methetmedi. Yani kendinde olan bir şeyi öne çıkararak ben şöyleyim böyleyim diyerek kendisini methetmediğini söylüyor Yahya bin Ma'in rahmetullahi aleyh. Ebu Ubeyd Kasım bin Sellam yaşadığı dönemdeki alimleri değerlendirirken şöyle bir değerlendirme yapıyor. İlim 4 kişide toplandı. Bunlar Ahmed bin Hanbel, Ali İbni Medeni, Yahya bin Ma'in ve Ebu Bekir İbni Ebu Şeybe. Şimdi bu dördünü değerlendiriyor. Aralarında en fakih olanı Ahmed bin Hanbel'di. En hafızı, Kur'an'a en fazla vakıf olanı Ebu Bekir İbni Ebu Şeybe. Hadisleri tanımada farklı bir konumu, uzmanlığı olan Ali İbni Medeni, hadisleri yazma konusunda en hırslı, en gayretli olan da Yahya bin Ma'in'dir. Ve daha neler neler, inanın ki yani buna benzer onlarca söz daha aktarabiliriz. Ama böyle Ahmed bin Hanbel'in konumunu ortaya koyan en önemli sözlerden bir tanesi şudur ki Ali İbni Medeni ve başkaları bu sözü söylüyor. Allah bu dini iki şahısla korumuştur. Ridde günü Ebu Bekir'le, Mihne günü Ahmed bin Hanbel'le. Sadece bu söz bile o kadar kıymetli bir söz ki yani düşünün, Ebu Bekir radıyallahu anh'unun yaptığı işe benzer bir iş yapıyor Ahmed bin Hanbel. O mihne, o imtihan günlerinde bir fitne yayıldı biliyorsunuz. Abbasi döneminde Kur'an mahluktur değildir tartışması resmi bir devlet eliyle işte bu dayatıldı insanlara. Çoğu insan bu baskılar altında bu sözü ikrar etmek zorunda kaldılar. Bir avuç insan bunu ikrar etmedi. O bir avuç insan da elene elene sadece Ahmed bin Hanbel kaldı ve Ahmed bin Hanbel O mihne günlerinde, imtihan günlerinde çok ağır bedeller ödeyerek asla bu konuda onları memnun edecek bir sözü söylemedi ve nihayetinde gerçekten işte Ali İbni Medeni'nin dediği gibi Allah onun eliyle bu dini o sapmadan kurtardı. Binlerce selam olsun o büyük imamımıza. Çok sözleri var Ahmed bin Hanbel'in, birkaç sözünü aktarmak istiyorum size. Ahmak kimdir diye soruluyor bir gün ona, kendini öven adamdır diyor. Tevekkül nedir diye soruluyor. Allah ile irtibatı koparmamaktır diyor. Kibir nedir diye soruluyor. Akıl gibi bir nimetin kaybolmasıdır. Zira kibirli olan insanın aklı yoktur diyor. Çok yoruldun diyenlere, kendisine öyle çok yoruldun ey imam diye söz söyleyenlere bedenini yor çalıştır ki ruhunu hürriyete kavuşturasın diyor. Tembel adam ruhunu köleleştirir, tutsak hale getirir diyor. Ne kadar önemli ve bugünlerde özellikle böyle Ramazan'ın ortalarında bize söylenmiş bir söz olarak üzerimize alalım. Bir başka sözünde kulun kalbini ıslah etmesi için iyilerle beraber olması kadar faydalı bir şey yoktur diyor. Yine kulun fasıklarla beraber olup onların işlerine dikkat ve nazar etmesi kadar da zararlı bir şey yoktur. Kiminle beraber vakit geçirmeli, kiminle olmalı noktasında önemli bir uyarı. Bir başka sözünde sizde olmayan meziyetlerle sizi metheden kimsenin sizde olmayan kötülüklerle bir gün sizi kötüleyeceğini unutmayın diyor. Bir başka sözünde de istediklerini vermediğiniz zaman kızan, kırılan veya küsen dost gerçek dost değildir diyor. Her bir söz bir kitap, bir ders konusu, İnşallah sizler üzerinde duracaksınız. Şimdi bu büyük imamın Ramazanlarına geldiğinizde şimdiye kadar anlattığımız imamlardan, bundan sonra da anlatacağımız imamlarımızdan, alimlerimizden farklı olarak bir şey görüyoruz Ahmed bin Hanbel'de. O da ne biliyor musunuz? Ramazanlarında kırbaç var, zindan var, işkence var, hakarete uğrama var, alaya alınma var. Ramazanlarını böyle ihya ediyor. Eğer zindanda değilse zaten nasıl ihya edebileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Mesela onun söylediği çok önemli bir söz, hatta bir tavır, sonra bir söz. Ramazan ayı gelince bütün kitaplarını kapatır ve derdi ki bu ay Kur'an ayıdır. Bu ayda olması gereken Kur'an'la meşguliyettir. Bunu yapardı.
Ama öyle zamanlar oldu ki mesela özellikle Hicri 217'de, 218'de, 219'da hapiste kaldı Ramazan aylarında ve yine bir Ramazan ayında serbest kaldı. Onu çok iyi tanıyan Galip İbni Binti Muaviye bir gün ona soruluyor. Diyor ki imamın Ramazanları nasıldı? Vallahi imamın Ramazanlarında kırbaç, zindan, işte işkence vardı. Öyle dövüldü, öyle dövüldü ki Hicri 220'nin Ramazanında son 10 günde o kırbaçlar daha da arttı. Ve öyle bir sabretti ki imam bu işkencelere, vallahi bu sınavda ben onun sıddıkların makamına ulaştığını zannediyorum dedi. Dolayısıyla Ahmed bin Hanbel'de böyle bir şey var. Çoğu insanda biz Ramazanları konuşurken, çoğu alimimizde Ramazanları konuşurken farklı şeyler konuştuğumuzda Ahmed bin Hanbel için böyle bir durum var ve o her hal ve şartta da o Ramazanları yine ihya etme noktasında bir gayret içerisinde oldu. Binlerce selam olsun o büyük imamımıza. Şimdi onun dualarına geçelim. Özellikle çok güzel 2-3 duasını size bir hatırlatmak istiyorum. Meşhur dualarından bir tanesi şu, İbn Kesir El-Bidaye'de bize nakleder bu duayı. Diyor ki ey Allah'ım, eğer bu ümmetten hak üzerine olmadığı halde hak üzerine olduğu sanan biri varsa, hak üzere olduğunu sanan biri varsa o kişinin hak ehlinden olması için sen onu hakka döndür. O kadar manidar ki yani üzerinde durduğunuzda o ızdırabı anlamış oluyorsunuz. İşkenceler altında o kırbaçlanırken böyle sırtında nasırlar oluşuyor. Hatta böyle bir yerleri çürüyor, doktor oraları tedavi etmek istiyor. Tedavi ederken de bazı parçaları vücudundan kesmek zorunda kalıyor. Bunları yaparken de çok ağır böyle acılar hissediyor. O acıları hissettiği anda birileri bakıyor ki bir dua ediyor. Yani nasıl bir dua ettiğini de merak ediyorlar. Yaklaşıyorlar imama, böyle imamın o sesini duyabilecek şekilde kendi işte kulaklarını yaklaştırıyorlar İmam Ahmed bin Hanbel'e. Ahmed bin Hanbel acılar içerisinde kıvranırken Allah'ım Mu'tasım'a mağfiret et, Allah'ım Mu'tasım'a mağfiret et diye dua ediyor. Mu'tasım Abbasi halifesi, bu işkencelerin emrini veren birisi. Böyle olmasına rağmen Allah'ım Mu'tasım'a mağfiret et diye o duasını görünce yanındakiler diyor ki ya sana bu işkenceler yaptıran birisi o. Niye ona bu duaları ediyorsun? Söylediği şey nedir biliyor musunuz? Diyor ki ben biliyorum ki Mu'tasım Ehli Beyt soyundan gelen, yani Hazreti Abbas'ın soyundan gelen birisidir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın amcasının oğludur.
Kıyamet günü Allah'ın huzuruna peygamberin akrabalarının akrabalarından biriyle husumet içinde çıkmayı kerih görüyorum. Bu nedenle ben Mutasım'a bütün haklarımı helal ettim, onu affettim diyor. Valla Ramazan'ın 15'indeyiz, bakın tam yarısında. Böyle bir imamın duruşu var. Herhalde buradan bir şeyler alırız. Bir şeylerin hatırına canımızı yakan insanları affederiz. Yüreğimizde farklı bir yeri olan işte acı bırakan şeyleri affederiz. Herhalde bunları alırız üzerimize. Allah bu noktada da bize böyle bir ufuk nasip eylesin. Diyor ki oğlu, babam zindandan çıktıktan sonra hep şu duayı yapıyordu. Allahu Teala Ebul Heysem'e rahmet etsin ve onu affetsin. Ebu Heysem'e rahmet etsin ve onu affetsin. Bir gün dayanamadım, sordum, dedim ki baba bu Ebul Heysem kim? Ahmed bin Hanbel dedi ki oğlum dedi, o benim zindan arkadaşımdı. Aynı yerde aslında zindanda tutuluyorduk. Ama o bölgenin en ayyaşı, en böyle kötü işleri yapan birisiydi. Böyle farklı farklı işlerle uğraşan birisiydi. Bundan dolayı cezalandırılmıştı. Bir gün askerler beni aldı, işkenceye götürürlerken bana şöyle bir baktı, dedi ki ey imam, ben bu beldenin en serserisi, aylakı ve hırsızı olan birisiyim. İşlediğim suçlardan dolayı şimdiye kadar 18 bin kırbaç yedim. Ama inat ettim, bu batıl davamdan vazgeçmedim. Sen ise Müslümanların imamısın. Sakın ola ki kırbaç yediğin için hak davandan vazgeçmeyesin ve bu söylediklerinden sakın geri durmayasın. Böyle bir dersi bana verdi ve beni hakta sabit kıldığı için ben o günden beridir Ebul Heysem'e dua ediyorum, onu hayırla yad ediyorum. Bana böyle güzel bir mesaj verdiği için onu hep böyle hayırla yad etmeye devam ediyorum diyor. İşte bu da İmam Ahmed bin Hanbel'in dünyasından alacağımız çok önemli aslında bir ders, bir dua, ama o duanın üzerinden alacağımız bir derstir. Allah alabilmeyi hepimize nasip eylesin ve binlerce rahmet olsun Ahmed bin Hanbel'e. Onun yolunu yol olarak edinmek, davasını dava olarak edinmek, giydiği o izzet elbisesini elbise olarak giymek hepimize nasip olsun. Şimdi kıymetli kardeşlerim, yarın inşallah Ramazan'ın 16'sı, gecesi de 17. gecedir ve Bedir gecesidir. İnşallah Rabbimiz İmkan verir, nefes verirse yarın saat 22'de Bedir gecesinde bir mecliste beraberce bir araya geleceğiz ve Bedir'i anlama adına bir gayret ortaya koyacağız. Onun için yarına has olmak üzere bu Alimlerin Ramazanları programımız saat 18'de yayınlanacak. Ben şimdi sizden 5 tane talebim var. İnşallah bu kardeşinizin bu taleplerini yerine getireceksiniz. Bu taleplerden birisi şu. Biz bu seneyle beraber 14 senedir Bedir gecelerini yapıyoruz. Yani 13 senedir yaptık. Bu sene 14. seneyi yapacağız. Kendinize bir iyilik edin. Bedir çok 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 önemli bir mektep. Önceki derslerde ne kadarını izleyebilirseniz izleyin ki bu sene izleyeceklerimiz de önceki izlediklerimizin üzerine bina edilmiş olsun inşallah. En azından bir miktar da olsa gündemimiz Bedir olsun. İkincisi, bu gecenin değer ve kıymetini bilmeyen binlerce kardeşimiz var. Ne olur gündem edin, arayın, haberdar edin. Bedir gecesi gibi bir gecenin Ramazan'ın 17. gecesi olarak var olduğunu onlara duyurun ve onları böyle bir hayırla buluşturma adına biraz ciddi bir biçimde gayret verin. Üçüncüsü, bakın yarın pazar, kendinize bir iyilik edin. Gündüz eğer vaktiniz olursa Ashab-ı Bedri bir okuyun. 313 isim ama bazı ihtilaflı isimler olduğu için listelerde aşağı yukarı 360 isim var. Her ismi okuduğunuzda da radıyallahu anhu diye o duayı ekleyin. O isimlerle bir ünsiyet kurun ve o isimler inanın ki insana şifa vesilesi olacak isimler. Onun için okunmasını ısrarla alimlerimiz bize tavsiye ediyor. Bunu yerine getirmeye gayret edin. Eğer okumakta zorlanırsanız Siyer TV'de de var öyle bir video arkadaşlar, onun linkini de paylaşsınlar. Dinleyin, en azından Ashab-ı Bedr'in isimlerini dinleyin. Dördüncüsü, bu isimler okunduktan sonra ya da dinledikten sonra açın ellerinizi ve gönülden o isimlerin arkasından dua edin ve o isimleri vesile edinin. Onların hürmetini Allah'tan isteyin. Şifa mı isteyeceksiniz? Başka bir derdiniz var da derman mı isteyeceksiniz? Bir sıkışmışlığınız var da bir mahreç, bir çıkış yolu mu isteyeceksiniz? İnanın Bedir ashabının isimlerinin ardından böyle bir dua inşallah salihler anıldığı için, salihlerin salihleri anıldığı için bir dua, icabet görecek bir duaya dönüşecektir inşallah. Bunu da bir vesile edinin inşallah. Allah izin verirse 5. olarak söyleyeceğim de şu: pazar gecesi saat 22'de 14. senemizde Bedir gecesinin farklı bir boyutunu, geçen sene biz 10 Ensar sahabi efendimizi anladık Bedir ashabından. Bu sene de 10 muhacir Sahabi Efendimiz'i anlamaya çalışacağız. İnşallah böyle bir mecliste bulunun. Gelebilen kardeşlerimiz buraya gelirler. Teravih namazını da burada eda ettikten sonra saat 22'de canlı olarak programa katılırlar. Gelemeyen kardeşlerimiz de yine dijital rahlemizde inşallah böyle bir meclise dahil olurlar. Ondan sonra da inşallah dersimizi yaptıktan sonra ellerimizi açar dua dua yakarız. Rabbimizden Bedir'in hürmetine isteyeceklerimizi istemiş oluruz. Hayırla selametle Allah o geceye kavuştursun bizleri ve şimdiye kadar nasıl ihya ettiksek Ramazanımızı daha güzel bir biçimde ihya etmeyi Allah bizlere nasip eylesin diye dua ediyoruz. Birbirimize de bu duaları çokça yapalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.